Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size yazılım ve siber güvenlikle alakalı olan kitaplarımı göstereceğim. Bu kitapların bir kısmı yazılımla alakalı, bir kısmı siber güvenlikle alakalı kitaplar olacak. Aralarından tavsiye edeceğim kitaplar olacak size. İlk şöyle bir kitabım var. Bakın, algoritma ve programlama mantığı. Bu kitabı önerir misin dersiniz. Eğer yazılıma yeni başladıysanız, yazılımda ilerlemek istiyorsanız algoritmayı gerçekten iyi anlamanız gerekiyor. Algoritmada böyle anlaşılacak bir şey değil. Aslında deneyim, yazılımdaki algoritmadan bahsediyorsak deneyim ve tecrübeyle elde edilecek bir şey. Yani siz ne kadar da iyi bir yazılımcı olsanız belirli algoritmaları anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Zaten bir algoritma hemen anlaşılmaz. Bunun üzerinde çalışmanız lazım. Mesela burada çeşitli algoritmalardan bahsediyor. İşte bubble sort algoritmaları vesaire var. İşte kredi kartı algoritması var. Bu kitabın avantajı hem C++ bir de Java ile geliştirilmiş iki programlama dili var. Bunu da öneririm. Yani basit aslında. Hani eğer yeni başladıysanız ben bunu tavsiye ediyorum. Kötü değil. Yani işinizi görür. Ama tabii şimdi diyeceksin LeetCode gibi yerler var. Ama bence kitap alıp çalışmanın tadı gerçekten daha farklı oluyor. Diğer kitabım Python. Ya Python kitaplarının çok olduğunu biliyorum piyasada. Özellikle gerçekten internete Python yazdığınız zaman yüzlerce, işte neredeyse kitap çıkıyor ve en çok yazılım kitabı da Python. Çünkü popüler bir programlama dili sonuç itibariyle. Bu yüzden de bu Python kitapları çok fazla var. Benim yazarı Onur Selvi arkadaşımız. Bu kitabı ben okumuştum bir dönem. Ya çok aşırı baktığımı da söyleyemem. Sadece Object Oriented tarafına bakmıştım. Bu da fena değil. Yani ama ben önermiyorum bu kitabı. Daha güzelleri var çünkü. Daha iyi açıklanmış olanları var. Diğer kitabım Java. Şimdi bu Java kitabını görüyorsunuz. Kitabı bayağı ben yıpratmışım. Hatta kitabın bazı sayfaları yırtık. Bakın bakın. <laughs> Kitabın bazı sayfaları yırtıldı. Ya ben bu kitabı bayağı çalışmıştım. Bu kitabı da 2020'de galiba aldım. Yani 4 veya 4 sene önce olması lazım. Bu kitabı aldım. Bu Java olarak bence güzel kitap. Yani şu anda bunun bu 22 baskı, şu anda daha yeni baskıları çıktı bu kitabın. Hala yani satılıyor. Güzel aslında. İki arkadaş yazmış bu kitabı da. CD'li bunda yok. Ya CD yok bunun içinde. Bu direkt CodeLab'ın üzerinden videolar izleniyordu. Yani hem videolu eğitimleri de vardı bunların. Ancak şu anda CodeLab'ın sitesinden değil de YouTube'dan bu videolara ulaşabiliyorsunuz. Yani bu kitap güzel bir kitap ama ben bunda eleştireceğim nokta, ya örnek yoktu mesela. Yani örnek yoktuğundan kastım şu. Belli bir proje yok bunun içinde. Hani yapılmış, hani şöyle size gösterecek projeler yok. Sadece programlamayı anlatıyordu. İşte bu böyle, bu böyle, şu böyle.
Yani kötü mü değil tabii ki. Ben bundan çalıştım sonuçta. Bayağı çalışmıştım bunun üzerinde. Yani öneririm yani. Ama daha iyileri varsa bakabilirsiniz onlara da. Diğer kitap arkadaşlar, bu da Perl. Perl eski bir programlama dili. Ben bunu bayağı eskiden almıştım. Bu da tavsiye eder misin dersen, sonuçta eski bir programlama dili. Ama siz bilirsiniz. Çoğu eski scriptler Perl ile yazıldığını da unutmayın. Özellikle siber güvenlikle ilgileniyorsanız pek çok exploit Perl programlama diliyle, Perl, saçmaladım, programlama diliyle yazılmış. Python ve Perl çok görürsünüz siber güvenlik alanında. Yani bu da böyle bir kitap, hani işinizi görür. Bakın şöyle içeriklerini göstereyim. Yani kötü değil sonuçta. Diğer kitabım Android programlama. Bunu ben niye almıştım? Galiba bir ara Android'e merak saldım. <laughs> Android programlamaya merak salmıştım. Öyle aldım. İşimi de görmüştü, okumuştum bayağı bu kitabı. Birkaç proje falan geliştirmiştim Android'de. İşinizi görür mü dersiniz? Bence yani o kadar da kötü bir kitap değil. Şu anda güncel baskısı var mı piyasada ona bakmadım ama güzel yani, örnekler falan var hani bu kitapta. Projelerde birkaç basit proje de var. Bence kötü değil yani, şey yapabilirsiniz. Bunu da eğer Android ile alakalı kitap arıyorsanız alabilirsiniz. Diğer kitabım siber güvenlikle alakalı. Bu da exploit geliştirme. Özellikle C tabanlı programlarda exploitler geliştirilmiş. İşte buffer overflow'dan bahsetmiş burada. Klasik buffer overflow, bad chars'lar, egg hunting metodu. Ondan sonra ROP ile exploit yazma, 32 bit assembly Linux. Bu da güzel bir kitap. Ben bunu da okumuştum. Yani şöyle bakın, içinde bayağı kodları size açıklayıcı bir şekilde gösteriyor. İşte bad chars'lar, kötü karakterler falan. Yani bu eğer siber güvenlikle ilgileniyorsanız bence bunu alın. Ama tabii bunu almadan önce size şunu tavsiye ederim. En azından temelden bir C programlama dili biliyor olmanız lazım. Çünkü bu biraz daha reverse engineering'e giriyor. Yani uygulamaya bayağı tersine mühendislik yapıp uygulamanın içindeki zafiyetlere bakıyorsunuz. Biraz daha C ve Python programlama dili bilmenizi gerektiriyor. Yani tavsiye etmeden önce bunu söyleyeyim size. Ya güzel kitaptır ama işinizi görür. Diğer kitabım da Linux. Herkes için Linux kitabı. Bu çok eski bir kitap arkadaşlar. Şu anda bunun baskısını vesaire bulamazsınız. Çünkü yok. Galiba ben bunu nereden almıştım? Galiba hepsi buradan almıştım. Son bir tane kalmıştı arkadaşlar. Son bir tane kalmıştı. Ben bunu aldım. Ondan daha sonra baktım hani internette var mı? Böyle bir Linux kitabı yok. Yani bu zaten eski.
Ki baktığınız zaman bunun arkadaşlar CD'leri falan da var. Bakın görüyorsunuz. Linux iki tane, biri şeydi galiba sanırsam. Biri Red Hat arkadaşlar. Red Hat. Diğeri ne tam hatırlamıyorum. Güzel kitaptır bakın. Şöyle. Eski bir kitap sonuçta bakın. Hala adamlar şey demiş. İşte alfa yayınları falan. Okuyucu bilgi formu demişler. Bayağı eski yani. Bakın bunu doldurup <laughs> göndersem şu anda bilmiyorum. 2001 baskı. 2001 arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Burada da çok güzel. Yani bu zaten İngilizceden çeviri bir kitap. Bunun orijinal yazarı da Richard Peterson adında bir arkadaş. Çeviri bir kitap ama bence çevirisi kötü değil. Gayet iyi. Hani açıklayıcı ve anlayabiliyorsunuz ama eski olduğu için hala temel komutları buradan çözebilirsiniz. Yani pek çok temel Linux komutları çalıştığını söyleyebilirim size bu kitaptaki. Ama çoğu mesela network kısımları çok işinizi görmeyecektir. Çünkü eski kalmış. Gopher'den falan bahsediyor arkadaşlar. Düşünün yani. FTP'den sunucunuza nasıl dosya göndereceğinizi falan gösteriyor. Çok eski kitap. Yani 2001 düşünün yani artık. Onun için şu anda bulursanız alın ama ikinci elde vesaire. Diğer kitabım da bu da Abacus'ten Linux komut satırı. Bu kitabı şöyle, bence bu kitap da güzel. Çünkü çok detay yok. Bakın diğer kitap gibi çok detaylı açıklanmamış. Her komut veya Linux. Bunda sadece komut satırı arkadaşlar. Fazla detay olmadığı için bakın Linux sadece komut satırından hangi komutlar ne işe yarıyor hızlı hızlı açıklayıp geçilmiş. Bu kitabı da öneririm. İşte zaten kitabın üstüne Linux'un alet çantası diyor ama artık ChatGPT diye bir şey var. Bu komutların çoğunu şey yapabilirsiniz ama gene bence kitap her zaman iş görür. Yani bitmez, ölmez. Öyle söyleyeyim size. Bunu da tavsiye ederim. Çok güzel bakın. Hemen şey koymuşlar zaten. Ne var burada? Süreçler falan var. Ayrı ayrı. Apt-get, işte komutların ne işe yaradığı vesaire. Bakabilirsiniz. Diğer kitabım da arkadaşlar bu da bakın şöyle göstereyim. Bilgisayar ağlarına giriş. Bu da network ile ilgili konular var. İşte fiziksel katmandan, network katmanlarından falan bahsediyor. Fiziksel katmandan bahsediyor. OSI katmanlarından bahsediyor. İnternet nasıl çalışır falan. Çok temelden anlatmış. Bunu da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada tabii bakın bunda sevdiğim yanı kaynak kısmı da vermiş arkadaşlar. Çok güzel kaynakça yazmış. Yani ben zaten bunu gördüm aldım dedim. Aa bak adamlar sonuçta kaynakça da yazmıştır. Güzel kitaptır diye düşündüm. Bunu aldım. Çünkü bazı kitaplar adam bir şey paylaşıyor şimdi arkadaşlar. Ama kaynak yok. Ulan sen bunu nerede? Kendin mi ürettin? Yok, üretmedin. Hani onun için ben böyle kitaplarda özellikle kaynak gösterilmeli diye düşünüyorum.
Burada da işte bazı network komutları var. Network'ten bahsedilmiş. İşte OSI katmanları, ondan sonra network topolojileri, işte yıldız topolojileri falan filan. Bunu da okumuştum ben. Bayağı işinizi görür yani bu kitap. İşte cihazlar falan var. Mac, IP, subnetler, chart, bir ton şey var. Diğer kitabımda Metasploit ve <laughs> penetrasyon testleri için. Bu kitapta zaten arkadaşlar bildiğiniz bu Metasploit diye bir yazılım var. Linux terminal ekranından kullanılıyor. Bu Metasploit yazılımı aslında şu. Çeşitli exploitler var içinde arkadaşlar onun. Ve su exploitleri kullanabiliyorsunuz. Zaten Rapid7 tarafından geliştirilmiş. Yani bu da işinizi görür ama ben bunu ne bileyim çok tavsiye etmiyorum. Zaten direkt bu kullanımını göstermiş size Metasploit'in. Ya internetten biraz bakarsanız zaten nasıl kullanıldığını çözersiniz. Bakın böyle bir kitap. Yetki yükseltme falan filan. Zaten temel Linux bilginiz varsa bu yazılımı da kullanırsınız sonuçta. Diğeri de Hacking Interface. Bu kitap da bayağı eskiden almıştım ben. Bu da işinizi görür. Şöyle, bu kitabın avantajı şu. Temel yani siber güvenlik konularına temel bir giriş sağlıyorsunuz. Yani basitçe açıklanmış pek çok konular. İşte zafiyetlerinden bahsetmiş. Telnet'in zafiyetleri, işte koruma yöntemleri var. ICMP flood saldırısı, işte SQL injection'lar, ondan sonra SSRF vesaire, phishing'ler, bunlardan korunma yöntemleri var. Bu da güzel. Hani alıp böyle okursunuz. Altını çizersiniz. Neyin ne olduğunu az çok kafanızda kavrarsınız. Güzel bir kitaptır. Diğer kitabım Ağ ve Yazılım Güvenliği. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. Özellikle hem yazılımla ilgileniyorsanız hem de siber güvenlikle ilgileniyorsanız bu kitap işinizi görecektir. Çünkü burada genelde daha çok web tabanlı uygulamalardaki zafiyetlerden, hani oluşabilecek zafiyetlerden bahsediyor. Mesela XSS'ten bahsetmiş. Burada cookie'lerin çalınmasıyla alakalı şeylerden bahsetmişler. Çok şeyden bahsetmiş burada. Ya bunu da tavsiye ederim açıkçası. Arkadaşlar bu da güzel bir kitap. Hani alın okuyun. Hani okumaktan zarar gelmez. Hani diyeceksiniz yani yıl olmuş 2024. Hani hala siber bu alanla alakalı kitap mı okunur? İnternette pek çok kaynak var. Aslında doğru söylüyorsunuz ama bence kitap okumanın da tadı farklı. Özellikle kitap okurken ben şunu fark ettim. Siz internette bir konuyu araştırırsanız dikkatiniz dağılabiliyor. Sağdan soldan pek, ama kitap okurken dikkatiniz pek dağılmaz. Çünkü sadece kitapta direkt o konu olduğu için siz o konuya odaklanabiliyorsunuz daha kolay bir şekilde. Ben bunu fark ettim. Özellikle hani yazılım çalışırken ben kitaptan çalışmanızı da tavsiye ederim. Bir deneyin en azından. Öyle yapabiliyorsanız o şekilde çalışın. Diğer türlü tabii videolarla her şeyi halledersiniz.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kitaplarımın hepsi böyle. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Daha güzel, çok güzel kanalda içerikler çekeceğim. Hoşça kalın.